Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Örneğimizi böyle parça halinde başladık bakın. Harika, hem de kolay bir örgü. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde bakın. Şimdi bugün sizlere bir iki tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için beş ilmek, arasında da iki tane ilmeğim var. Toplamda yedi ilmeğe ihtiyacımız var. yedi ilmek üzerinden modelimizi ayarlarsınız yapacağınız büyüklüğe göre. Şimdi hemen örneğe başlayalım. Alt ucuna sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra modeli arka yüzden başlıyorum değerli izleyicilerim. Bakın şöyle kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz örüyorum. beş tane de ilmeğimi ters örüyorum. Burası örgümün arka yüzü. iki düz, beş ters. Şimdi aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Yine beş tane örneği için ters örüyorum. dört, beş. Yine iki tane ilmeğimi düz, beş tane ilmeğimi ters. iki düz, beş ters, iki düz, beş ters. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun bu şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ilmeğimi araşı örüyorum ön yüzde. Şimdi arka yüzde beş tane ters örmüştük. Ön yüzde düz oldu. Bir tane ilmeği bakın doladım. Hemen birinci ilmeği düz örüyorum. Sonrasında şöyle iki ilmeği yer değiştiriyorum. En başa aldım. üç tane ilmeği aynı anda kesiyorum bakın. Sonra kalan bir tane ilmeğimi düz ördüm ve bir ilmek doladım. Yine iki tane araşı örüyorum arada. İkinci modele geldik. Bakın önce bir ilmek doluyorum. Sonra bir ilmeği düz ördüm. İki ilmeği şöyle yer değiştiriyorum bakın. Ortadaki ilmeği en başa, sonrasında üçünü içinden bir ilmek çıkartıyorum.
Ve yanındakini düz ördüm. Bir doladım. Ve iki tane haroşa ördüm ön yüzde. Kenar ilmeğinden sonra sıramı tamamladım. Arka yüzde aslında hiçbir değişiklik yok. iki düz beş ters olarak devam ediyoruz örneğimize. üç, dört, beş. iki düz beş ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra iki tane bakın haroşa ördüm. Şimdi buradaki ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum bakın. En başa aldım. Bir doladım ve bir düz ördüm. Yine iki tane haroşa. Önce bir önceki sırada doladığımı düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İki ilmeği yer değiştiriyorum. Üçünü içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Bakın bir doluyorum, bir düz. Bu altı sıradan oluşan bir yelek örneği. Şu an dört sırasını ördük. Kenar ilmeğimizden sonra yine arka yüzde dediğim gibi hiçbir değişiklik yok. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters olarak modelime devam ediyorum. Harika bir e, yelek örneği. Bayan yeleklerine yakışan bir model. Dilediğiniz renkten yaparsınız sevgili izleyicilerim. Şimdi ön yüze geldik. Örneğimizin son sırası. Kenar ilmeğimden sonra yine iki tane ilmeğimi haroşa ördüm. Şimdi beş tane ilmeğimi düz örüyorum bakın. üç, dört, beş. Hiçbir işlem yapmıyorum. iki haroşa, beş düz. iki haroşa, beş düz. Sıramı bu şekilde böyle tamamlıyorum. Arka yüzde iki düz beş ters örerken siz örneğimi yakından izleyin. Hemen bir örnek daha anlatalım ve videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Biraz uzun örnek olduğu için arka yüzleri böyle hemen hızlı geçiyorum.
En önemli yerleri anlatıyoruz. Bakın. Şimdi bir örneğim bitti. İkinci modele yine ön yüzden devam ediyorum. Bakın. İki aroşa, bir ilmek doladım, bir düz ördüm birinci sırasında. Sonra bu iki ilmeği yer değiştirdim. Üçünü içinden bir ilmek. Hemen yanındakini zaten belli, bakın düz ördüm, sonra doladım. İki tane aroşa. Şimdi bir ilmek doluyorum, bir düz örüyorum. Sonrasında böyle iki ilmeği yer değiştiriyorum. Üç ilmeğin içinden bir ilmek, yanındakini düz ördüm, bir doladım. İki tane aroşa. Şimdi arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum artık. İki düz, beş ters. iki düz, beş ters olarak arka yüzde devam ediyorum örneğimi. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüze geldik. Yine kenar ilmeğimizden sonra iki tane aroşa. Şimdi bu sırayı düz örüyorum. Sonra doluyorum. Bakın ikisini yer değiştirdim. üç ilmeğin içinden bir ilmek, bir doladım ve düz ördüm. Yine iki tane aroşa örüyorum. Bir ilmeği düz örüyorum. Bir ilmek doladım. İki ilmeği yer değiştirdim. üç ilmeğin içinden bir ilmek, bir ilmek doladım ve bir önceki sırada doladığımı düz ördüm. İki tane ters, kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzündeyim. iki düz, beş ters. Dediğim gibi arka yüzde hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi örüyorum modelimi. iki düz, beş ters. Ön yüze geldiğimizde son sıramız ve videomuzu tamamlayacağız. Kenar ilmeğimden sonra iki tane aroşa ördüm. Şimdi buradaki beş ilmeğimin tamamını düz örüyorum bakın.
iki tane ters ve beş düz. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Arka yüzde de görüldüğü gibi ön yüze geldiğinizde yine modelin kuruluşunu yapacaksınız değerli izleyicilerim. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Bakın bu leylak renginden de şöyle farklı göster. Tabii örnek büyüdükçe kendini daha çok gösterir. Harika ve güzel bir örgü. Beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.